yüreğindedir yarası. Altı çocuk bitmiş bir işçi maaşıyla. Bu adam benim babam ey. Ağlama güzel babam, ağlama şirin babam. Kara gün gelir geçer oy. Bir kapıyı kapayan gene açar babam. Rabbim büyüktür babacığım. Ağlama aslan babam, ağlama güzel babam. Kara gün gelir geçer oy. Bir kapıyı kapayan gene açar babam. Rabbim seninledir babacığım. Bu gariban beni.